Allah razı olsun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Efendim Bedrettin Fırat, hoş geldiniz.
Aleykümselam. Maşallah. Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun. Burada Hakkari'de, Yüksekova'da bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Çünkü burası Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin, onun kumandanlarının şehridir, bölgesidir. Ve Anadolu'nun her zaman söylediğimiz gibi Anadolu'nun diğer bölgelerinden, batısından asırlar önce İslam'la müşerref olmuş topraklardır. Bu bakımdan inancımızla, değerlerimizle, İslam'la yoğrulmuş, asırlar boyunca alimler, hocalar yetiştirmiş, evliyalar çıkarmış bir bölgede bulunmak bizleri bahtiyar ediyor. Tabii bugün inşallah Hakkari Derecik ilçemizde belediye başkanlığımızı ziyaret edeceğiz. Seçimlerde Derecik Belediyesi'ni kazandık ve Hakkari merkezinde de İl Genel Meclisi'nde yüzde sekiz buçuk oy aldık. Bunu biraz evvel il başkanımıza da ifade ettim. Hakkari'den bir belediye almak, diğer illerimizden on tane belediye almakla eşdeğer. Hakkari merkezinde yüzde sekiz buçuk oy almak, Erzurum'da, Kayseri'de, Konya'da yüzde otuz oy almakla eşdeğer. Bu bakımdan bir teşekkür ziyaretini de aslında gerçekleştiriyoruz. Buranın zor şartlarına rağmen ve imkansızlıklara rağmen gerçekten de seçimlerde Hakkari Teşkilatımız büyük bir başarı gösterdi. Derecik Belediyesi'ni aldık. Tabii Türkiye genelinde de Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin üçüncü partisi oldu ve oylarını bir önceki seçime göre yüzde yüzün üzerinde arttırdı. iki nokta dokuzdan yüzde yediye belediye meclisi Türkiye genelinde yüzde yediye getirdi. Ve tabii altmış üç belediyeyi kazandık. Burada milletimiz Yeniden Refah Partimize milli görüşü temsil ettiği için yöneldi. Milli görüşü temsil ettiği için niye yöneliyor? Çünkü milli görüş tarihindeki hizmetleri milletimiz hatırlıyor. Tabii ki bizler de inşallah milletimizin bu teveccühüne layık olmak için bundan sonra bu güvenle layık olmak için gayret edeceğiz. İnşallah Derecik Belediye'mizde de diğer kazanmış olduğumuz belediyelerde de milli görüş belediyeciliğiyle, ahlaklı belediyecilikle milletimizi buluşturup milletimizin derdine derman olup ve inşallah bu hizmetlerimizle Yeniden Refah Partimizi de iki bin yirmi sekizde iktidara taşıyacağız.
Geçmişte de milli görüş tarihinde de yerel yönetimlerdeki başarılarımız, hizmetlerimiz Refah Partimizi iktidara taşımıştı. Bugün de yine bu belediyelerde yapılacak hizmetler inşallah yeniden Refah Partimizi iktidara taşıyacak. Tabii ki klasik belediyecilik hizmetlerinin yanında bizim en önemli projemiz belediyelerimiz aracılığıyla işsiz gençlerimize ve işsiz vatandaşlarımıza istihdam imkanı sağlayacak projeleri hayata geçirmek. Çünkü ekonomik kriz ve işsizlik çok önemli bir problem. Bunu merkezi iktidar çözemediğine göre, biz de şu anda iktidara gelmediğimize göre henüz belediyelerle de olsa bu sorunun çözülmesi için adımlar atılacak. Diğer bir konuda belediyenin yapacağı girişimlerle, projelerle o bölgenin halkının gelir seviyesini arttırmaya yönelik projeler. İnşallah klasik belediyecilik hizmetleriyle beraber bunları da hayata geçirerek milletimizin derdine derman olmayı hedefliyoruz. Bugün yapacağımız ziyaretlerin Hakkari'mizde, Yüksekova'mızda ve Derecik ilçemizde de hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Tüm Hakkari halkına bir kez daha selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Yaklaşık üç yüz kilometresi demek.
Normal yolun üç yüz kilometresi gibi.
Başkanım onun için kilometre değil.
Ticaret.
Kişi? Başkanım tabii. Yüksekova Teşkilatı, Yüksekova Teşkilatı'nı alalım.